Merhabalar. Bu bölümde ağır spoiler var, dikkat. Obi-Wan Kenobi dizisinde meşhur karşılaşma üçüncü bölümde gerçekleşince normalde altıncı bölümden sonra yapacağım değerlendirmeyi öne aldım biraz. Çünkü açıkçası ben de bu kadar erken olacağını beklemiyordum. Daha önceki videolarımda bir e, beni şaşırtan bir durum oldu. Hani ya bu karşılaşma olacağını bilmiyorduk, spoiler yedik gibi. Aslında duymamız için Disney ne gerekiyorsa yaptı. Zaten bu e, dizinin aslında en büyük iddiası işte rövanş, yüzyılın rövanşı gibi çok iddialı laflarla Disney bunu zaten yüzümüze vurdu. Karşılaşma olacak. Nasıl olacak, ne olacak sonucu ayrı konu ama karşılaşma olacak. Hatta aktörlerin kendisi zaten e, bunu açık ve net şekilde söylediler. İşte bir araya gelmelerinin onları nasıl mutlu ettiğini falan bir sürü röportaj yayınlandı. Dolayısıyla bu bir sır değil, spoiler da değil. Bu karşılaşma bekleniyordu. İkinci bölümün sonunda Darth Vader'ın armorunu giymesiyle zaten sahaya ineceğini gördük. Dolayısıyla aslında üçüncüde karşılaşmaları birazcık daha e, beklenebilecek bir şeydi ama doğrudan e, bir mücadeleye gireceklerini ben beklemiyordum. Hani birazcık e, takip olabilirdi, uzaktan izlemeler olabilirdi, bir kaçma kovalama olabilirdi ama birebir kafa kafaya mücadeleyi üçte beklemiyordum. Şu anda tahmin ediyorum e, çok ciddi ağır eleştiri altında olacak e, Disney ve tabii ki yapımcılar. Çünkü Obi-Wan çok sevilen bir karakter ve şu anda gerçekten özellikle üçüncü bölümden sonra tam bir zavallı gibi gözüküyor. Hani net koyalım adını. E, ve bu tabii ki sevenlerin hoşuna gitmeyecek ama düşündüğümüz zaman planlanan şey tam olarak buydu. Darth Vader çok güçlü. Yani öyle bir güçlü ki bunun bir şekilde anlatılması lazım. Sadece böyle işte tasvirle olacak gibi değil. Zaten hatırlarsanız Rogue One'ın sonunda Darth Vader'ın çıkması ve orada ufak bir şov yapması en çok beğenilen yeriydi neredeyse bütün filmin. İşte bu tamamen Darth Vader'ın aslında pek bir aksiyonunun görülmemesinden kaynaklıyor. Bu adam kötü ama niye kötü? Hep aynı şeyi söylüyorum. İmparatorluk kötü ama niye kötü? Şimdi Darth Vader'ın da gücünün gösterilmesi için karşısına normal adam koyamazsınız. Efsane, yani Obi-Wan gibi bir efsanenin karşısında çok güçlü olursa ha diyorsunuz bu adam bayağı güçlü. İşte burada bu dizide bunu görüyoruz. Darth Vader'ın ne kadar güçlü olduğunu, Anakin Skywalker'ın çok ötesinde güçlü olduğunu anlayabilmemiz için aslında Obi-Wan'ı perişan etmesi gerekiyor ki anlayalım. Tabi burada şu da var. Obi-Wan Kenobi de aslında baktığınız zaman on yıldır hiçbir şey yapmayan, kılıcı bırakmış, gücü bırakmış, orada et kesen bir adam. Çölde yaşıyor. Luke'a göz kulak oluyor ama bir yandan da aslında hiçbir şey yapmıyor, saklanıyor. Bırakın on seneyi, on gün spora ara verseniz kondisyonsuz kalırsınız ki bunu çoğunuz pandemide yaşadı. Obi-Wan'ın psikolojisi de bozuk biliyorsunuz. Anakin Skywalker'ın ölümünden öyle zannediyor, öldürdüğünü zannediyor ve düşüşünden kendisini sorumlu tutuyor. E tabi bir de kaybedilmiş savaş var, kaybedilmiş dostlar var. Felaket durumda. Yani Obi-Wan Kenobi bu dizide aslında olabilecek en kötü pozisyonda, hem fiziksel olarak çökmüş durumda, yaşlandı da tabii, hem de psikolojik olarak çok zor durumda.
E böyle hal, böyle bir halde en güçlü belki de konumunda olan bir Darth Vader'ın karşısına çıkınca başka türlü olamazdı. Bir anda şeye dönerdi, açık söyleyeyim. Bu işte yeni üçlemede Rey'in bir anda kılıç kullanıp ne oluyor ya dedirttiği duruma düşerdi. Çünkü bu kadar depresif haldeki, zayıf haldeki bir Obi-Wan'ın bir anda eskisi gibi Darth Vader'la karşılaşabilmesi pek mümkün olmamalıydı ve olmadı da zaten. Hatta orada çok güzel göndermeler var. Darth Vader'ın tabii orada e, bence Obi-Wan'ı e, hemen aslında öldürebilecek durumu vardı. Ama diziyi iz-, izlediğiniz zaman göreceksiniz. Bildiğiniz oynadı. Hani bazen kediler fareyle oynar ya da avıyla oynar yani öldürmezler. İşte onu yaptı. Çünkü acı çekmesini istiyor. Hatta gitti yaktı Obi-Wan'ı. Tamamen kendi başına geleni o da tatsın istedi. Şu anda hiç acelesi yokmuş gibi gözüküyor zaten. Sürüne sürüne, süründüre süründüre Obi-Wan'a acı çektirecek. Şöyle olacağını tahmin ediyorum. Obi-Wan'ın fizik, fiziki durumu ve mental durumu ama daha çok da fiziki durumu artık Darth Vader gibi hem güçlü hem de robot, aslında Darth Vader'ın her şeyi robotik. Yani fiziki kabiliyetleri de çok ciddi artmış durumda. Obi-Wan tam tersi aşağı doğru gidiyor. Fiziksel olarak artık Obi-Wan'ın bir Darth Vader'ı yenmesi mümkün değil. Bunu burada iyice anlayacak. Ya büyük ihtimalle Qui-Gon Jinn'le en sonunda bir yerde belirecek, zuhur edecek ve e, Qui-Gon Jinn Obi-Wan'ın bu yaşlanan ve onu artık durduran, e, ona engel olan Darth Vader'ı yenmesine engel olan bedeninden nasıl ayrılacağını gösterecek. Ve e, bunu öğrettikten sonra işte dördüncü filme bağlayacağız. Orada da Obi-Wan hiç direnmeyecek neredeyse ve orada tamamen fiziksel formundan kurtulacak ve Darth Vader'ın yok edemeyeceği ve engel olamayacağı bir formda işte Luke'u e, devam ettirecek e, Jedi olma yolunda. O yüzden hani hiç şaşırmayın. E, bu bölümde, e, bu dizide büyük ihtimalle hani altıncı bölüme kadar da bir anda böyle Obi-Wan'ın geri dönüp Darth Vader'la başa baş mücadele edebileceği bir sahne görmeyeceğiz. O yüzden rahatsız da olsak, hani Obi-Wan'ı bu halde görmekten rahatsız da olsak birazcık doğal süreç. Ki bundan sonraki süreçte, yani şimdi bu dizi bitecek. Daha sonra Obi-Wan yaşayacak, bunu biliyoruz. E, e, ne yapacak? Yine çöle dönecek. Yine Luke'u bekleyecek. Üstelik hani gayet de başarısız olarak devam ediyor aslında hayatına baktığınız zaman. Çünkü Luke'u eğitmesi lazım. Küçük yaşta eğitmesi lazım. Eğitemiyor. O, a-, amcası izin vermiyor. Dolayısıyla orada da sadece gözetmen olarak kalıyor. Pek bir şey yapamıyor. E, fiziki olarak da hani kendisini çekmiş durumda. E, zaten iyice ihtiyarlıyor. Yani Obi-Wan'ın aslında bundan sonraki kaderi, yani üçüncü filmin sonunda e, Anakin Skywalker'ı kestiğinde aslında Obi-Wan da ölüyor bildiğimiz anlamda ve bundan sonraki süreçte de aslında her şey onun için kötüye gidecek ve finalde de zaten Darth Vader'ın karşısında fiziksel formundan kurtulacak ve işte Force Ghost olarak hayatına bir anlamda devam edecek.
Yani bir çöküş izliyoruz aslında Obi-Wan için. Bu üzücü bir şey tabii. Ama bir yandan da Darth Vader'ın ve işte İmparatorluğun yükselişi anlamında da bu hikaye önemli. Ben şunu isterdim bir hani bu seriyi seven biri olarak. Obi-Wan ve Darth Vader'ın ayrı ayrı hikayeleri gitseydi, hani karşılaştırmaları da çok benim için açıkçası şart değildi. Çünkü Obi-Wan zaten Darth Vader olmasa da bir çöküş dönemindeydi. E, Darth Vader'ın da şovunu yapması lazım. Niye kötü olduğunun iyice gözükmesi lazım ki bu dizide bayağı sağlam sahneler vardı. Sırf Darth Vader açısından değil, şiddet içeriği anlamında ciddi sahneler vardı. Pek çocuk dizisi gibi değildi yani. İyiydi o anlamda. O yüzden ikisi paralel bir şekilde gitseydi, bir hani aynı dönemi Darth Vader'ın gözünden görüp bir de Obi-Wan'ın gözünden görerek bir finale doğru gitseydik, hani yine belki finalde karşılaşma olurdu belki. Ama şart olmazdı ve hiç olmazsa iki tarafta tatmin olurdu. Çünkü şu anda hayran kitlesi Darth Vader'ın daha çok gözükmesini istiyor, özellikle Rogue One'dan sonra. Darth Vader'ın hikayesini okursanız eğer çizgi romanından, orada da ne kadar güçlü olduğunu anlıyorsunuz. İşte çelişkileri, her şey orada var ama sahnede görmek, televizyonda ya da işte karşımızda kanlı canlı görmek başka bir şey. Orada bence bir Darth Vader'a ihtiyaç vardı. Bir, onun da bir dizisine ihtiyaç vardı. Şimdi Obi-Wan'ın içine katarak aslında onu da bize anlatıyorlar. E tabi altı bölüme sıkışınca pek olamıyor. E, bir yandan da işte biliyorsunuz Boba, Boba Fett dizisi bir noktadan sonra Mandalorian'a döndü. Yani içinde Boba Fett'in olmadığı bölüm var. Nasıl oluyor Boba Fett dizisinin içinde onun olmadığı bölüm? İşte böyle oluyor. Birbirlerine karıştırdığınız zaman güçlü karakterleri ana karakterin önüne geçme riski var diğerinin. İşte burada birazcık onu yaşıyorlar ama yine de yine de e, Darth Vader'la Obi-Wan kapışması bundan başka türlü pek olamaz. E, dediğim gibi çok tepki çekecek. Yani ne yaptınız, ne ettiniz, bu adam sürünüyor, hiçbir şey yapamıyor. Evet ama öyle. Gerçekten öyle. E, Obi-Wan'ın çöküşünü izliyoruz aslında Darth Vader yükselirken. Hoşumuza gitmiyor ama e, şu anda ben hani baktığım zaman üçüncü bölüm bence en iyi bölümdü. Şiddet düzeyi olarak da yetişkin bölümüydü. E, çelişen bir şey görmedim. Tam tersi ben açıkçası Obi-Wan'ın bu karşılaşma ne zaman olursa olsun zaferle ayrılmasının imkansız olduğunu düşünüyordum. Yani mantık onu gerektiriyordu. Sadece şu söz konusu, biliyorsunuz diziler, filmlerde kötü karakterler çok güçlü oldukları için saçma sapan şekillerde ölürler. Darth Maul öyleydi, işte Boba Fett o şekilde yenildi. E, e, burada da bir böyle acaba bir şey olur mu? Darth Vader da biraz robotik olduğu için aslında Obi-Wan ona ciddi zarar verir ama öldürmez, öl- ölmez. Ama tam tersi olursa, Darth Vader Obi-Wan'ı ciddi yaralarsa o zaman dördüncü filmde uyuşmaz. Bu durumda ben hani belki Darth, Darth Vader'ın biraz zarar görme payının olabileceğini düşünüyordum ama şu anda bunu gördükten sonra ondan da şüpheliyim. Muhtemelen e, gayet net ezilen bir Obi-Wan olarak devam edecek ve işte görevini tamamlayıp Tatooine'de e, inzivaya çekilecek diye tahmin ediyorum. E, Beklenen karşılaşma dedikleri üçüncü bölümde gerçekleşti ve bitti mi kısmı ondan şüpheliyim ama bence altıncı bölüme kadar yine bir karşılaşma olur. Diyalog çok azdı. Ben hani ikisinin arasında biraz daha atışma olur diye düşünüyordum ama işte daha aksiyon gördük. Belki biraz daha aralarında bir hesaplaşma ama daha böyle hani kılıçla değil de sözlü bir hesaplaşma da geçebilir. Bakalım ne olacak? Ee, şu anda ben izlediklerimden memnunum. İnşallah düzgün bir şekilde bir sona bağlarlar. Dördüncü film sonuçta belli ne olacağı. Oradaki karşılaşma da belli. E, bunu işte çok bozmadan, çok mantık hatalarına düşmeden inşallah e, bu şekilde bu tempo devam eder ve e, altıncı bölüme ulaşırız. O zaman da ben yine finalde bir toparlayan bir e, bölüm daha çekerim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.